T V Londra ekranlarına hoş geldiniz. İşimne programıyla tekrar karşınızdayız. Malum pandemiden dolayı biraz kapanmıştık. Yapamadık programlarımızı. Bugün neredeyiz? Haldayız. Canım Fruits and Veg'e geldik. Arkadaşım Sevgi ile birlikte yarışacağız. Kıyasıya bir yarış çıkaracağız. Ben bu akşam çok iddialıyım. Aydın Bey orada. Aydın Bey'den rica ettik. Bizlere iki tane farklı liste çıkaracak. İki palet hazırlayacağız. Ben kendi paletimi hazırlayacağım. Sevgi kendi paletini hazırlayacak. Bir bakalım nasıl gidecek yarışmamız. Aydın Bey kolay gelsin.
Sağ olasın.
Nasılsınız?
İyidir, siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Bugünkü ziyaretimizin sebebi biraz farklı.
Tamam.
Arkadaşım Sevgi ile birlikte burada bir yarışma yapacağız. İki tane farklı palet hazırlayacağız. Siz bize liste vereceksiniz. Biz de bu listeye göre paletlerimizi hazırlayacağız. Paletleri yere koymadan başlayıp sarmaya kadar hepsini birebir kendimiz yapacağız. Siz de kazananı belirleyeceksiniz. Kazanana da bir ödül vereceksiniz. Ne vereceksiniz Aydın Bey?
Karpuz olabilir.
Karpuz olabilir, süper. Tam da karpuz mevsimi. Evet efendim, Canım Fruit and Veg'deki yarışımız başlasın mı? Aydın Bey, listeler nerede? Alalım listelerimizi.
Tabii ben size birer tane liste vereyim. İkiniz iki de aynı olacak. Sayısı da aynı.
Aynı olacak.
Aynı.
Süper, aynı olsun.
Tamam.
Tamam. Siz listeyi verirken bir şöyle kısacık bir ürünleri tarayacağız Aydın Bey. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sevgi Hanım gelin böyle bir gezelim. Paletler gelecek, liste gelecek, paletler gelecek. Ben tekrar şöyle bir mikrofonumu... Burada cabbage'ler var. Green cabbage, biberler orada. Naneler burada Sevgi. Parsley'ler burada, hiç yardım etmeyeceğim yarışırken.
Aynen.
Radish'ler, muzlar burada. Lime'lar burada, limonlar orada. Avokadolar orada.
Peki öğrendin mi?
Orange'ler burada.
Kesin.
Kavunlar burada. Devam ediyorum şöyle, burada da kavunlar var. İki çeşit farklı kavun var. Burada da yeşil kavun var. Bu da farklı, isimlerine bakacağız.
Yani burada meyveler, öbür taraf sebze anladığım kadarıyla.
Patates, patates çuvalları orada, soğanlar orada, domates burada.
Sebzeler öbür tarafta, meyveler bu tarafta, anlayacağımız bu.
Vallahi şöyle bir hızlı bir şekilde gezdik.
Önlerde de sebzeler var.
Evet Sevgi, hazırsan arkadaşlar bizimle uğraşıyor.
<laughs>
Listeye gerek yok. Karpuzları alın gidin yapıyorlar. Bizi bilmiyorlar.
Aynen.
Bak ben ben doğrusunu söylüyorum ama.
Yönetmenim orayı çeker. Doğruyu söylüyorum diyor.
Ben doğruyu söylüyorum.
Biz biz o listeyi yapacağız efendim.
Listelere gerek yok.
Biz o listeyi yapacağız.
En ufakları böyle.
Biz kendimize güveniyoruz.
Eyvah eyvah.
Aydın Bey'i bulalım hemen.
Gözümüz korktu yani.
Listelerimizi alalım ve yarışımız başlasın. Aydın Bey, listemiz hazır mı?
Buyurun.
Çok teşekkür ederim Aydın Bey.
Eyvah eyvah. Kaç parça var bunda Aydın Bey ya?
Paletleri de kendiniz bulacaksınız.
Paletleri de kendimiz bulacağız.
Hayatta göremiyorum ben bunu.
Paletleri de kendimize alacağız.
Arkadaşlar listeyi okuyamıyorum bile.
Blueberry.
Bulamadığınızı soracaksınız.
Bulamadığımızı soracağız.
I, I can't.
Süre tutuyor muyuz yönetmenim? Süre olacak mı?
En kısa sürede yani.
En kısa sürede yapan.
Kaç dakikada tamamladı Aydın Bey?
Aydın Bey,
Mikrofonu.
Dakika yok. Dakika yok. Ne kadar hanginiz erken bitirirseniz.
dakika yok.
E, hani nerede benim
Hangimiz erken bitirirsek ürünleri doğru
Aynı.
paletim?
seçersek. Aydın Bey, paletleri yalnız nereye koyacağız? Burada yer olacak mı?
Sekiz tane palet getirip ayarlarım.
Biz alalım paletleri. O zaman başlıyoruz. Sevgi hazırsan başlıyoruz.
Nerede benim arkadaşım?
Sevgi gel paletlerinizi alın.
<laughs> Hasan okuyamıyorum.
Paletlere doğru yürüyelim. Aydın Bey, kendimiz alacağız paletleri.
Ben şöyle paletlere doğru hızlı bir şekilde yürüyorum. Are they heavy?
Sevgi canlan sevgi.
Are they heavy?
Bir şey söyleyeceğim.
Let me see. Let me, let me try, let me try. Let me try.
Ya ya taşı var, taşı bırak.
Bırak bırak yönetmenim, aldım.
Nasıl let me Oha! Bu <laughs> çok ağır.
Sevgi al sevgi.
Thank you. Oh my God. Me. Bilal bunu ben taşıyacakmışım. Oh my God.
<laughs> Kaldıramadım.
Hayat.
Yazıklar olsun. Yönetmenim gel.
Ah.
Ben buraya koyamam.
Hasan ve Fatma ile bütün diyaloğumu bu geceden sonra bitiriyorum Bilal yaz.
Hayır, palet şu daha hafifti.
Yan yana olsun, yan yana.
Evet, ben paletimi yerleştirdim. Sevgi tek halka paletimi koyuyor. Ben de ona yardım ediyorum. Bir dayanışma söz konusu.
Paleti koyduğumuzdan başlayacağız.
Dikkat et. Nasıl bir yarışma bu yönetmenim ya? Başlıyorum ben. Blueberries.
Hazır mısınız? Bir dakika.
Yes sir.
Hay benim arkadaşım nerede soru sordum ya.
Ah, come on.
Evet, herkes paletinde mi şimdi?
Yönetmenim içeriden adam ayarlamış, arkadaşım falan diyor. Kabul etmiyorum.
Tamam, hazır mıyız?
Hazırız.
Sevgi hazır mısın?
Hazırız.
Hazırım yönetmenim.
Size neler var?
Evet, listemizde neler var? Blueberry var, baby spinach var, carrot box var, e, conference pears var, cos lettuce var, granny, granny Smith, e, akal, onu okuyamıyorum ama okuyacağım,
Çok güzel.
Beni biliyorsunuz değil mi?
deneyeceğim.
Hepsinin ne olduğunu biliyorsunuz.
Ne?
Green, green courgette var, e, growing lettuce var, iceberg lettuce var, leek var, lemon var, lime var, lettuce jam, bravo, mushrooms, P P, P P garlic.
Le Lemon'u biliyorum, lime'ı da biliyorum. Mushroom'u da görmüştüm şuralarda bir yerde. Peki bir şey diyeceğim. Biz onları kasayla mı getireceğiz buraya?
Yok canım, tane tane alıp koyacağız böyle.
<laughs>
Ne kadar diyorsa o kadar.
Yani kasayla getireceğim. Eyvallah.
Hepsi birer kasa.
Okey. Ben o zaman nerede sen dedim?
Keşke yanıltmak için iki tane koysaydınız bir yere.
Kalem var mı kalem? Tik yapamadım.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Kaç çeşit ürün var?
Aşk olsun ya. Tüy aldığım arkadaş kaybolmuş burada.
Yönetmenim, bunu saymamız imkansız yani.
Tamam.
Sanırım yirmi beş kalem ürün var.
Tamam. Kalemin yanında mı? Yok.
Yok.
Ben bir kalem buldum.
Tutarız aklımızda.
Tabii. Sen şimdi mushroom dedin mi orada? Ama mushroom'un hangi çeşidini dedin?
Bilemiyorum Sevgican şu an e, mushroom cup.
Baby mushroom mu ne?
Hayır, mushroom cup. Yanıltmayın lütfen. Baby yok burada.
Tamam, listemize Fatma gel.
Sen burada çalışıyor musun?
Şey, Sevgi gel Sevgi.
Mushroom hangisi ya burada?
İçeriden çeker misiniz lütfen? Bilal Bey çeker misiniz lütfen? Kopya çekiyor. Çekin lütfen.
<laughs> Yok ki burada mushroom. Sen nereden uydurdun mushroom'u? Mushroom yok mu? <laughs>
Yoksa yoktur. Aydın Bey sizi listeye koymamıştır yani.
Sende listede var mı mushroom?
Tabii ki listende mushroom var.
Evet arkadaşlar.
O zaman benim listemde mushroom yok arkadaşlar.
Evet efendim, listemize baktık. Ben hazırım, sen hazır mısın?
Çok hazırım.
Çok hazırmış. Ben de çok hazırım. Başlıyoruz o zaman.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Nerede ya benim arkadaşım? Merhaba.
Merhaba.
Nerede roketler?
Şu arkada hemen. Şundan hizasında olması lazım.
Bunun yanında bir de baby leaf bir şey var. O nerede şu?
Hmm, Baby Leaf verdiğini o da orada.
Gelsene, göstersene bana. Çok çabuk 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 çabuk.
Baby spinach. Where's baby spinach? This is baby spinach. This one. The blue one. This one. Okay.
Nerede havucumuz? Havuç, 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 havuç. Havuç! Neredesin havuç?
Havuç, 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 carrots. Ne diyor? Carrots box. Carrots. Where are the carrots?
Arkadaşlar havuç nerede havuç? O taraflarda mı? Bu taraflarda mıymış?
Bir box carrot'ımı da kaptım, gidiyorum.
Ben şimdi hangisini aldım? Bir...
Portobello aldınız.
Tamam, şunu da kapatıyorum.
Raspberry.
Bunu alalım. Şu üçüncü şu ne?
Red Apple.
Nerede o?
En arkada.
Teşekkür ederim. Ben kazanacağım.
Bu mu?
Fatma'ya Kemle.
Bu mu?
Hayır, onu ben alacaktım. Çekil oradan.
Rica ederim hanımefendi. Sevgi, yanlış box'u alıyorsun. O conference pass değil.
Aa, bu elma değil mi ya?
<laughs> Yönetmenim. Yönetmenim hızlanalım lütfen.
Bu doğru muydu ya? Ne bileyim, bilmiyorum. Şuna bir baksana, burada bir şey yazıyordu. Ben okuyamadım için. O doğru değil mi?
Yok değil.
Ben hangisini alacağım Apple olarak?
Kırmızısını.
Şunu mu alacağım?
Beyaz.
Aa, teşekkür ederim. Buralarda alabilip götüreceğim bir şey var mı burada?
Ben bunu nasıl alacağım? Sir, excuse me. Excuse me sir, ben bunu nasıl alacağım? How can I get this? Help me please.
Oh my god.
Oo, yardım
<laughs>
<laughs> No, susun.
var.
Hiçbir yardım yok.
Karışmayın.
Orası. <laughs> Ben nasıl taşıyayım? Ben nasıl taşıyayım? Teşekkür ederim. Şimdi
Ya Sevgi sanki daha hızlı dolduruyor. Keşke o kadar iddialı olmasaydım. Yeşil elma dedi. Bu mu dedi acaba? Ama iki çeşit var. Hangisi? Hangisi granny bilmem ne?
burası benim. Kalemi vereyim.
Taraf bitti.
Ana, burası bitti mi? Bitti.
Is this is granny? Ha, granny'miş. Allah razı olsun kardeş. Vallahi granny'miş.
<laughs> Ay, ben sanki bunu almıştım gibi ama. Ay, götürüyorum ben bunu. Pardon. Pardon, pardon.
Koşmam gerekiyor. Palet doluyor sanki, Sevginin paleti. Birileri sanki el atıyor. Ben koyacağım, ben koyacağım.
Yardım edin de.
Çekiyor ama şimdi Sevgi diyecek. Onlar kim yardım? Hayır, orası dolmuş. Sadece Sevgi mi dolduruyor onu? Ben inanmıyorum.
Ben yardım edeyim.
Green Courgette. Green Courgette'de kaldım.
Ay. Oh my god, terledi.
Bir tane bundan götür.
Bundan bundan götüreyim. <laughs>
Bu kap mı? Hasan Bey, Hasan Bey şunu.
Hasan Bey.
Hasan Bey lütfen.
<laughs> Ay, neresi benim paletim?
Yol verir misiniz?
Burası benim paletim. Ben, evet. Çekil Bilal. Neredeyiz? Nerede kaldık?
Ay inanamıyorum. Bu nedir ya? Dur götürüp geliyorum.
Tutarım tutarım ben. Gerçekten yardım ediyorlarmış yönetmenim Sevgi Hanım'a.
Pardon pardon. Çok çalışmam lazım.
Biliyor musunuz?
Çok çalışıyoruz. Pardon, bu da benim. Özür dilerim. Bu da benim.
Üst üste çok dağınık koydu, onu daha düzeltmek gerekiyor.
Sağ ol. Tamam. Ay burada yol yokmuş. <laughs> Pardon. Evet. Geldim.
Bir tane bundan getir.
Burası meyve hali. Bu taraf meyve.
Şey, limon olacak.
Ha evet, lemon vardı doğru. Biz lemon almadık mı ya? Lemon öbür taraftaydı diye hatırlıyorum. Neresi benim?
Limon yokmuş. Ne demek Sevgi limon aldıysa?
Burası benim.
Aydın Bey limon yokmuş. Yoksa yok.
Tamam. Ay.
Evet.
Ay. Sen bitirdin mi?
Diyeceksin green courgette yok.
Okay.
Limon yok.
Süper.
Ne courgette yok.
Süper. Ay teşekkür ederim, çok sağ ol.
Bittik mi?
Bitti, bitti, bitti. Ben bitirdim, bitirdim. Bitti, bitti.
Ben de bittim.
Ne önce ben bitirdim.
Şu halde mi saracaklar senin paletini? Şey alabiliriz. Kling film. Kling film.
Ben mi soracağım?
Kling film.
Sen hangi arada bitirdin acaba? Bir dakika, bir dakika.
Neden taşıyorlar? Bu benim paletim miydi? Bunu taşımayın.
Alamam ben onu ya. Daha bunu düzeltmem gerekiyor.
Haha, düzeltmesi gerekiyor önce.
Ay. Bir dakika, bir dakika. Şurada bir es verelim istiyorsanız. Nasıl sarıyorsun Fatma sen öyle?
Vallahi bilmiyorum Sevgican, sarıyorum. Götürmeyin paletimi. Paletim ayaklandı. Yönetmenim neredesin?
Bitirdim tabii. Ama paket önemliymiş. Paketini nasıl yapacağım? Ha.
Oo. Ver, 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 ver.
Bak yardım aldı gördüm. Ben çok aldım ya. Sağ olsun. Bu da böyle kalsın.
Sevgican ne yardımı ya?
Bu da böyle. Tamam. Nerede paketleme şeyi bende? Alabilir miyim? Could you help me please? Oops, sorry.
Çekil.
Özür dilerim. <laughs> Bana da bir... Ay. Şundan birini tutması lazım.
Üstünü kapatmıyoruz değil mi bu kadar? Ne yapalım? Tamam mı bu usta? Onu da arkadaş düşünsün usta.
Ne oldu? Neden çabuk? Ben bitirdim zaten. De paketleme biraz sıkıntılı. Atmışım böyle.
Bu işler oklavaya benzemez. Bilek gücü gerektirir Sevgi Hanım.
Bir dakika, bir dakika.
Ya bu palet dağılır yolda giderken arkadaşım, bu ne?
Ben tecrübeliyim çünkü daha önce hale gelip halde çekimler yaptığım için paletler nasıl diziliyor?
Ben her şeyi taşıdım ama paketlemede bir sorun yaşıyorum.
Paketlemede sorun değil güzellik. Bu böyle olmaz. Aydın Bey diyecek ki yani seni işe almaz. Ağır ve büyük malzemeler alta, hafifleri üstte. Şu dizayn gibi böyle.
Aynen. Ama bitirdim. Yani hem de listede size şey yapmak istiyorum. Aydın Bey o muydu?
Aydın Bey o değil ama Aydın Bey diyebilirsiniz.
Hangileri yoktu listede pardon? Bak bunlar yok listede. Sen fark ettin mi? Şunlar listede yoktu. Sen fark ettin mi acaba? Fark etmedi.
Benim listen nerede?
Onun listesi yok.
Benim listem nerede?
Tiklemiş mi? Yok. Paketi tamam. Yanlış olabilir.
İstersen kamerada gösterelim mi?
Aynen. Bakın ben olmayanları bile işaretledim. İşaretledim ben.
Evet, şimdi herkes kendi kağıdını alsın. Fatma gel.
Bakayım olmayanlar. Kim bunu işaretledi? Bu benim kağıdım. Bunu işaretleyen kim?
Ay.
Bu da arkadaşın kağıdı.
Gözümden yaşlar aktı.
Öyle mi?
Evet, bitirdik.
Ay çok sıcak.
Olan ürünler vardı, olmayan ürünler vardı. Sevgi arkadaşımız paletini ilk önce bitirdi. Ama öyle bir yaymış ki yani. Saldım çayıra, Mevlam kayıra e, gibi.
Ama <laughs>
Bu palet yolda giderken dağılır. Şu raspberry'ler, zavallılar yani reçel olurlar. Ama benim paletime bakarsanız, be, benim paletime bakarsanız gayet organize bir şekilde.
tamam, birazdan yerleştireceğim.
Buyurun Sevgi Hanım, sözlerinizi alalım.
Şimdi şöyle öncelikle e, arkadaşlar ben belgelerle konuşuyorum. Yani sözlerle konuşmuyorum.
Belgelerle konuşuyor efendim.
Ben bakın olan bütün hepsini tikledim mi ben? Kamera.
Little Gems buymuş canım benim bu.
Neymiş?
Varmış bu.
Ne varmış anlayamadım.
Orada listede yok dediğim bir şey var.
Hayır var, onu ben buldum. Yok yok.
Sana yok demişler ama varmış. Buymuş.
Nerede varmış? Bu, bu muymuş?
Buymuş.
Yapma ya.
Ya.
Belgelerimi geri alıyorum. <laughs>
Lütfen belgelerinizi geri alın.
Belgelerimi geri alıyorum.
Evet efendim, bitirdik. Benim paletim burada, sevgili arkadaşım paleti burada. İkimizin de hataları, eksikleri olabilir ama paleti sonuçta dizme de önemli. Eksiğiyle beraber bu palet yola çıkacak. Shoplara, marketlere delivery olacak. Şu an benim paletime bakıyorlar. Benim paletim zaten ben buraya getirir getirmez fark ettim.
Ha, ben öldüm.
Raspberry yoktu. Ee, var mı mı? Koymuşum altına. Aa, orada, orada almıyoruz.
Artık getirmeyelim.
Almıyoruz. Şu an yarışma bitti.
Çok yorucuydu. İnanılmaz koşturdum. Yani şu küçücük alanda inanılmaz terledim. Ama ne yaptık? Malzemeleri bulduk ve kendimizi burada çalışan arkadaşların yerine koyduk. İnanılmaz zor iş yapıyorlar. Herkesin emeklerine sağlık bu arada. Yani fizik gücüyle çalışmak ayrı bir şeymiş, onu öğrendik. Bu arada Fatma'ya teşekkür ederim bana bu şansı verdiği için.
Ben teşekkür ederim.
Ama ben kazandım çünkü ilk sırada ben getirdim.
Belki dizaynda hata olabilir. Onu birazdan düzelteceğim.
Onu, onu yetkili arkadaş karar
Onu yetkili arkadaş karar verecek. Design falan hepsine o karar verecek.
Okey.
Şimdi ben bunu dizdim gitsin değil.
O zaman
Bu delivery yapılacak mı Sevgican?
Aynen.
ben birazdan düzelteceğim ben onu. <laughs>
Yarışma bitti. Ben de raspberry alamadım mesela. Sonradan eklediler ve onu eksi puan olarak yazdı.
Yetkili arkadaş karar verecek.
O zaman şu an arkadaş seçiyor kim ne kadar eksik oldu.
O karar verecek, evet.
Peki.
Nasıldı?
Ee, ilk palette bir hataydı. Düzülme güzeldi. Her şey iyiydi. Öbür palette düzülme iyi değildi. Hata ikiydi. Ve onun için öbür taraf kaldı.
Onun için ben kazandım değil mi?
Aynen.
Benim paletim kazandı. Çok teşekkür ediyorum Sevgican. Ee, çok zorlu bir yarış çıkardın. Hem yarıştık hem burada çalışan, uzun saatler çalışan arkadaşlarla bir empati yapmış olduk. Sana teşekkür ediyorum. Size de teşekkürler.
Ben sizlere teşekkür ederim. Sağ olun.
Hakkaniyetli davrandığınız için, beni seçtiğiniz için.
Hak neyse o.
Hak neyse o. Teşekkürler. Evet efendim, geldik bir yarışın daha sonuna. Sevgican ile birlikte bitirdik yarışımızı. Çok zorlu bir yarıştı. Ne oldu? Ben e, bir karpuz kazandım. Şimdi Aydın Bey'i bulacağız ve Aydın Bey'e, Aydın Bey karpuzumu alabilir miyim diyeceğim. Bakalım Aydın Bey nerede? Aydın Bey'i bir bulalım. Sevgi, bir değerlendir son durumu. Nasıldı?
Çok iyi bir yarışma çıkardığımı düşünüyorum. Ee, hatta ben düzeltecektim ama yarışmayı bitirmişiz meğer. Ben önce yerleştirip sonra düzeltiriz diye düşünüyordum. Fatma hem yerleştirmiş hem toplamış. Ee, tebrik ediyorum kendisini ama ben de kazandığımı düşünüyorum arkadaşlar.
O da kazandığını düşünüyor. Ben de kazandığımı. Aydın Bey'e gidelim. Diyelim ki Aydın Bey o sonuçları bilmiyor. İkimiz de kazandık diyelim. Bir bakalım ikimize aynı anda karpuz verecek mi? Gidiyoruz.
Gerekirse Anayasa Mahkemesi'ne gideceğim arkadaşlar.
Gidiyoruz.
Hakkımı arayacağım.
Hakkı mı? Hangi hak Sevgi? Hangi hak Allah aşkına? Gel. Aydın Bey. Yarışı bitirdik.
Kim kazandı?
Ben kazandım ama arkadaş da diyor ki ben de çok çalıştım diyor.
Hadi gözün aydın.
Ben de çabaladım. Ben de kazanan olabilir miyim? Sizce olabilir mi?
Olur, niye olmasın?
Birer tane karpuz alabilir miyiz?
Yaparsınız. Burada işiniz bittiğinde aşağı depoya gidersiniz. Orada büyük bir depo var. Hem orayı çekmiş olursunuz. Hem de orada istediğiniz karpuzu alıp çıkarsınız. Nasıl?
Taşla iki kuş. Hem orayı çekiyoruz, karpuzlarımızı biz kendimiz mi seçiyoruz?
Hem de karpuzu alıyor. Aynen.
Boy fark etmiyor.
Fark etmiyor. Ne kadar kaldırabilirsiniz.
Taşıyabildiğim kadar. Kaldırabileceğim kadar karpuz. Süpersiniz Aydın Bey.
Aynen öyle.
Çok bonkörsünüz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ettim.
Ee, mekanınızı bize açtınız.
Geldiğiniz için çok çok sağ ol.
Geldik arkadaşımla birlikte yarıştık. Teşekkürler Aydın Bey. Kolay gelsin. Biz gidiyoruz. Diğer tarafa gidip karpuzlarımızı alacağız.
Tamam öyle yap.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Kolay gelsin.
Evet efendim, Aydın Bey'den izin aldık. Taşıyabildiğim kadar karpuz alacağım. Bir gideyim bakalım kaç kilo karpuz taşıyabileceğim. Hızlı bir şekilde yürüyeceğiz. Sanırım sanırım halin son e, son blokundaydı. Bir gideceğim zaten. Canım Fruit and Veg'in karpuzları nerede? Ben en büyüğünü taşıyacağım.
Bir kilo taşımayacağız nasıl?
Ben taşıyacağım. En büyüğünü taşıyacağım.
Aynen.
Karpuzlara ulaşmak için dışarı doğru çıkıyoruz. Evet efendim, Aydın Bey taşıyabildiğiniz kadar karpuz alabilirsiniz dedi. Biz de forklift aldık. Bir palette karpuz aldık. Gidiyoruz. Hadi bakalım. Sevgican yarısı benim.